Gözlüklerimizi indirelim.
İndir. Aa, TikTok çekelim mi? Ben indirmeyeceğim gözümü.
Hip hop der ki dik dur garibi ezme. Götün güzelse bakmıyoruz teyze. Neyse neyse.
Bari onu ektiğime değse.
Neyse arkadaşlar.
Bye.
Hatice Yıldırım ve ben gidiyoruz <laughs> diye bak. Evet.
Gördün mü beni? Yeah. Gördün mü?
Evet.
Dönüş yaptım. Aynen.
Evet arkadaşlar. Makbule Dilek Nur Tosman geliyor. Makbule Nur Dilek Tosman pardon. Dilek'in ismini karıştırmaya başladım. Hadi giyin. Sakin Dilek. Haydi.
Dur bekle.
Dilek bence bir kere daha buradan kayalım, sonra telesiyejle yukarı çıkalım. İyi kaydım bu sefer.
Kerimin sümükleri dolmuş cidden.
Donuyor oğlum. Onun sikü piste gel.
Çok güzel.
Bak orası büyük ihtimalle ya kırmızı ya siyah mesela.
Orası siyah. O ne amına koyayım?
Oğlum.
Sikerim.
Net kırarım bir yerimi hani net.
Ben de.
Ya da yuvarlanır.
Şurayı işte ya.
Burası çok güzel oğlum.
Aynen.
Burada takılan.
Oradan geleceğiz. Oradan geleceğiz ama oraya gelmeden önce bir tane daha lift varmış. Bir tane daha yukarı çıkacağız biz.
Feed from desire.
Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım dedik. Eğlence.
Eğlence. Aşağıdan cılop diye düşsem ne olur?
Oğlum kameraya çarptı. Bir dakika durun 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 durun. Burası siyahmış ha.
Şuradan.
<laughs> Gitseymiş, burası siyahmış.
Evet abi.
Yes.
Devam ki. Çekiyor mu hala?
Çekiyor.
Uaa!
Ben telefonu ben koş.
Benden daha iyi kayıyorsun ha.
Ne?
Benden daha iyi kayıyorsun. O ne? Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hi guys.
Hatice ile birlikte şu an Palandöken'in en üstüne çıkmaya çalışacağız. Şimdi teleferikteyiz. Bundan bir tane yukarı çıkmamız gerekiyormuş. Orada galiba birazcık yürüme yapıp tekrar telesiyece bineceğiz. Şimdi bakacağız, eğer çıkılabilecek gibiyse çıkacağız. Çıkılamayacak gibiyse çıkmayacağız. Yani manzara efsane. Görüyorsunuz yüksekliği. Hatice, yorumlarda bulunmak ister misin?
Süper.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Hoca nasıldı?
Süper, çok iyi. İyiydi.
Muhteşem. Hoca ders kaynakları verdi mi? Verdi. Şimdi abi yukarıdaki mavi pist açık değil mi? Tamamdır.
Ay oturamadım.
Geldik. <laughs> Oradan çıkman lazım hemen. Hemen çık, hemen çık. Tut. Ayağım kalktı lan.
Soldan. Evet. Nasıl?
Çok iyi.
Bak mesela derin. Bak aşağısı uçurum ama yol geniş bak.
Bak turn yapacağım.
Bak.
He. Çok da güzel kayma da.
Hafif ortaya gel hafif. Oğlum baksana ya manzaraya. Biraz güneş olsa iyi olurmuş ama. Aman sikeyim ya. Adamlar burada rahat. Evet. Hatice oradan gidiyor. Dilek böyle geldi.
Nereden giriş?
Şuradan. Buradan, buradan.
Sen niye geç geldin?